Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere tencerede nefis bir sulu tavuk yemeği tarifim var. Öncelikle burada bir tane bütün tavuk var. E, tavuk gördüğünüz gibi etinden de belli. Köy tavuğu kullandım. Dilerseniz çiftlik tavuğu da kullanabilirsiniz. Tavukları parçaladım. Çok aşırı küçük olmayacak şekilde tavukları parçaladım. Daha sonra yıkadım, suyunu süzdürdüm ve tencereye alıyorum. Tencereye kesinlikle bir gram yağ eklemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuk e, kendi yağı var. Sarı sarı gördüğünüz şekilde. E, birkaç tane de derisini kullanacağım. E, derisi de hem lezzet veriyor hem de güzel bir e, yağ bırakıyor. Gördüğünüz gibi kendi yağını saldı. Bakın arkadaşlar ne kadar e, yağı çıktı. Hiçbir şekilde yağ eklemedik. Normalde ben e, çiftlik tavuklarını da bu şekilde yapıyorum. Hiç yağ eklemeden kendi yağıyla e, kavruluyor. Ama bu bir, bir tık daha fazla yağlı oluyor. Ve daha çok lezzetli oluyor biliyorsunuz köy tavukları. Organik oldukları için lezzetini doyamazsınız yemelere. Kızaran tavuklarımı çeviriyorum ve daha sonra düdüklü tencereye alarak üzerine bir miktar su ekliyorum ve haşlıyorum. Ee, köy tavuğu diğer çiftlik tavuklarına göre bir tık daha geç pişiyor arkadaşlar. Geç piştiği için de ben lokum gibi olmasını istiyorum. Sebzelerimle birlikte hepsi aynı bir kararda pişmesi için öncesinde haşlıyorum. Tavuklar haşlanırken ben de şöyle bebek patatesi ve üç tane soğan kullanıyorum. üç dört tane soğan kullanıyorum. Güzelce kavurdum. Gördüğünüz gibi patatesler de pişti. Yarı pişmiş durumda şu an. Patatesler kavrulduktan sonra üzerine üç dört diş sarımsak kıydım. Onları da içerisine ilave ederek şöyle birkaç tur karıştırıyorum. Patates e, tavuk suyumuza kıvam verecek arkadaşlar. Hem lezzet hem kıvam verecek. Haşlanan tavuklarımı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde de piştiler. Elimle çünkü kontrol ettim. Daha sonra aynı patateslerin üzerine alıyorum. Şöyle birkaç kere çevirdikten sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şöyle salçanın her yerine gelmesi için iyice karıştırıyorum.
Tencere yemeğini kimler benim gibi çok sever arkadaşlar? Ben çok severim. Artık eski takipçilerim beni bilir. Şöyle iyice kavurduktan sonra üzerine suyunu ilave ediyorum. Bakar mısınız? Tavuğun kendi suyunu tekrar ekliyorum içerisine. Bu sayede salçalarla patatesler birlikte hepsi haşlanmadığı için hem patatesler ölmüyor hem de bu şekilde hafif bir yemek yiyorsunuz arkadaşlar. Salça e, yarım saat, bir saat kadar piştiğinde ekşimsi tat bırakır. Bu şekilde gerçekten çok hafif bir yemek oluyor. Şöyle suyunu verdikten sonra biraz kontrol ediyorum. Patatesle birlikte de haşlanıyor. on beş dakika kadar haşlamamız yeterlidir zaten. Karabiber ve kırmızı toz biber ilave ediyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da en son ekliyoruz. Gördüğünüz gibi et yemeklerinde mutlaka tuzu en son verin. Ben hepsini birlikte on beş dakika kadar pişirin dedim ama tabii ki de bu süre sizde değişebilir. E, patatesiniz ve suyunuzun kıvamına göre kendiniz pişirme derecesini ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar eğer ki market tavuklarıyla yapacaksanız mutlaka haşlamadan yapın. Hepsini birlikte pişirin. Çünkü hepsi birlikte pişecektir. E, tarifim kanalımda mevcut. En üstlerde e, tavuk tarifimi deneyebilirsiniz. O da çok lezzetli oldu. Binlerce kişi tarafından kaydedildi ve denendi. Çok da beğenildi. Onu da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şöyle kontrol ediyorum. Patatesler gayet güzel bir şekilde pişti. Zaten tavuğumuz pişmişti. Şöyle dinlenmesi için bırakıyorum. Bir on dakika dinlendirdim ve artık servis alarak sizlere de göstermek istiyorum. Bakar mısınız rengin, kıvamının güzelliğine? Oh, yanına bir turşu pilav, daha ne olsun. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifle de izlemişsinizdir. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok teşekkür ederim. Şöyle pişmişliğini kontrol edelim. Bakar mısınız? Lokum gibi, pamuk gibi piştiler. Mutlaka yapın, deneyin, denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.